Çok karışık.
Hayır yani fedakarlıkla keklik arasında çok böyle ince bir çizgi vardır.
Mahmut ya. Ne fedakarlığı, ne kekliği, ne çizgisi, sen bana ne anlatıyorsun ya? Of!
Ama sen bana demedin mi komutanım bir sıkıntın derdin olursa gelip bana açılabilirsin diye.
Mahmut, tam iki yıl önce sen bu karakolun bahçesinde böyle kuş gibi otururken, daha böyle ağzını bıçak açmazken, bu kadar palazlanmamışken ben sana dedim ki oğlum bir derdin bir sıkıntın olursa gel benimle paylaş. O zaman dedim yani iki yıl önce. Ulan keşke dilime eşek. Alo Esma.
Osman, nasılsın?